Dünya ile dünya için mücadele et. Din kazanmayı Allah'a kulluk etmeye yardımcı olması için meşru kılmıştır. Sense kazandığın zaman ondan günah işlemek için faydalandın. Namaz kılmayı, iyi işler yapmayı bıraktın. Malının zekatını da vermedin. Sen kulluk içinde değil, günah içindesin. Kazancın yol kesmek gibi oluyor. Pek yakında ölüm gelecek. İnananı sevindirecek, inkar edenleri ve iki yüzlüleri üzecek. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, inançlı kimse ölünce Allah'ın kendisine verdiği değeri göreceği için keşke bir anlığına bile olsa dünyada hiç bulunmasaydım diye dilekte bulunacaktır buyurmuştur. Tövbe edip tövbesinde sebat edenler nerede? Rabbinden utanan ve bütün durumlarında onu gözetenler nerede? Yalnızken ve insanlar arasındayken haramlardan sakınanlar nerede? Kalp ve beden gözünü haramdan yumanlar nerede? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şüphe yok ki gözler de zina eder. Onların zinası haramlara bakmaktır buyuruyor. Çocukların ve kadınların haram kılınan yerlerine bakarak gözlerin ne çok zina ediyor. Allah'ın inananlara söyle gözlerini yumsunlar buyruğu hiç kulaklarına çalınmadı mı? Ey fakir! Fakirliğine sabret. Çünkü dünya fakirliği sona erer. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ayşe, ahiret nimetleri için dünyanın acısını yudumla buyurmuştur. Allah dostlarının gözünde adının ne olduğunu, mutlu mu, bedbaht mı olduğunu bilmiyorsun. Bilinmektedir ki bu Allah'ın ilminde ve yazgısında bellidir. Fakat sen yine de Allah'ın ilmine ve yazgısına güvenip de korkuyu bırakmaya kalkışma ki dinin sınırlarından dışarı çıkıverirsin. Sen sana buyrulanı yapmaya çalış. Allah'ın ezeli bilgisinden sana ne? Bu bilgi senin ve başkalarının bilmediği türden bir bilgi. Bu bilgi gayblar, bilinmezler grubundan.
Allah dostları dünya yatağını katladılar ve ondan uzaklaştılar. Efendilerinin huzurunda durup diğer uşaklarla birlikte ona uşaklık etmekle meşgul oldular. Dünyadan zevk ve eğlence olsun diye değil, sırf temel gıdalarını karşılamak için faydalandılar. Bunu da zorunlu oldukları için yaparlar. Kullukta devam ederler. İffet yerlerini şeytanın hile ve tuzaklarından korurlar. Bunu yaparken de Rablerinin emirlerini yerine getirir, peygamberlerinin sünnetine uyarlar. Onların bütün işleri emirleri yerine getirmek ve sünnete uymaktır. Onlar bütün işlerinde yüksek gaye ve güçlü bir zühd içindedirler. Allah'ım bizi de onların arasına kat ve bereketlerinden bir kısmını da bize gönder. Amin. Oğlum, dünya sevgisi kalbinde bulunduğu sürece salih kulların güzel hallerinden hiçbirini göremezsin. İnsanlardan dilencilik etmeye ve onları Allah'a ortak koşmaya devam ettiğin sürece kalp gözlerin açılmaz. Dünyadan ve insanlardan gönül bağını bütünüyle kesinceye kadar konuşma. Gayretli ol ki başkasının görmediğini göresin ve senin için adet dışına çıkılsın da olağanüstü hallere eresin. Sen hesabında bulunanı terk edersen hesabında olmayan şey gelir. Allah'a güvenir, yalnızken ve insanlar arasındayken ondan sakınırsan seni hiç ummadığın yerden rızıklandırır. Sen bırak, o versin. Sen dünya ile ilgini kes, Allah seni isteklendirsin. İşin başında bırakmak, sonundaysa almak vardır. İşin başında kalbi şehvetleri ve dünyayı bırakmakla yükümlü tutmak, sonunda da bunları almak vardır. Birincisi takva sahibi olanlar için, ikincisi de Allah'a kulluk bilincine ermiş olan ebdal kullar içindir. A gösterişçi, a iki yüzlü, a şirk koşan, Allah'ın dostları arasına girip de onlara kalabalık etme. Onlar sayılı kimselerdir. Onların hallerini eline geçen şeylerde arama. Onlar adetleri yırtıp attılar. Sense adetleri korudun. Sınırları dışına çıkamadın. Bundan dolayı adetler onlar için yırtıldı. Senin için yırtılmadı. Yani onlardan harikulade haller meydana geldi. Sendense gelmedi.
Sen uyurken onlar ayaktaydı. Sen yer içerken onlar oruç tutuyordu. Sen kendini güvende bilirken onlar korktular. Sen korktuğun zaman da güvende oldular. Sen vermeyip elinde tuttuğun zaman onlar mallarını dağıttılar. Onlar hak için amel ettiler. Sense başkaları için. Onlar Allah'ı istediler, sense başkalarını. Onlar işlerini Allah'a teslim ettiler. Sense onunla çekiştin, mücadele ettin. Onun kazasına rıza gösterdiler ve insanlardan şikayet etme konusunda dillerini kestiler. Sense böyle yapmadın. Yine onlar açlığa sabrettiler, açlık da onlar için tatlılaşıverdi. Kader bıçakları onların etini keser de hiç aldırış etmezler ve acı duymazlar. Çünkü onlar acı vereni görmüşler ve ona hayran olmuşlardır. İnsanlar onlardan sıkıntı çekmez. Onlardan kimseye herhangi bir acı ulaşmaz. Denilmiştir ki, ebrar, gözle görünmeyecek kadar küçük karıncaya bile zarar vermeyenlerdir. Allah'a daima kulluk ederler. İnsanlarla güzel geçinirler. Aile ve yakınlarıyla da ilgilerini kesmez, gerektiğinde yardımcı olurlar. Onlar dünyada da ahirette de nimetler içindedir. Dünyada yakınlık nimeti, ahirette ise cennet nimeti, Allah'ın cemalini görme, ona yakın olma, kelamını işitme ve özel giysilerini giyme nimeti. Onlardan sana ne? Sen günahlarından, Rabbine karşı yaptığın yüzsüzlükten ve küstahlıktan tövbe etmekle uğraş. Yazık sana! İnsanlardan değil, Allah'tan utanılır. Her şeyden önce var olan O'dur. Sense sonradan olandan utanıyor, ezeli olana karşı yüzsüzlük yapıyorsun. Kerem sahibi olan O'dur. Başkaları kötüdür. Zengin olan O'dur. Başkaları fakirdir. Onun adeti vermek, başkalarının adeti ise engel olmak ve vermemektir. İhtiyaçlarını O'na arz et. O buna başkalarından daha layıktır. Yapmış olduğu eserlerinden hareketle onu bulmaya çalış. Dininin sınırlarını koru ve takvasından ayrılma. Sen takvalı olmaya, Allah'tan sakınmaya devam edersen, Allah kendini sana bulduracak ve sen eseri bırakıp eseri yapanla meşgul olacaksın.
Onu bulmaya çalış ve onu ara. Dünyayı ve ahireti bırak. Dünya ve ahiretten sana ait olanlar yine gelecek, seni terk edip gitmeyecek. Allah'ın dışındakileri terk etmen bulanıklıkları durultur. Kalbin sana Allah'ı buldurmuyorsa sen akılsız hayvanlar gibisin demektir. Dünyadan kalk git ve akılları Allah'ı buldurmalarına yardımcı olan akıllı kimselerin katına çık. Aklı onlardan öğren de kendini ve Rabbini tanı. Yazık sana. Ömrün eriyip gidiyor da haberin yok. Ahiretten kaçış ve dünyaya yöneliş ne zamana kadar sürecek? Yazık sana, senin rızkını senden başkası yiyemez. Cennet ve cehennemdeki yerine senden başkası yerleşemez. Gaflet seni ele geçirmiş ve nefsin arzuları seni esir almış. Bütün kaygın yemek, içmek, evlenmek, uyumak ve amaçladığın şeylere erişmek. Kaygın helal veya haram yoldan doyduktan sonra inkar edenlerin ve iki yüzlülerin taşıdığı kaygının aynısı.